Merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün Minecraft Survivor Pocket Edition ikinci Mod Survivor ikinci bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Önceki bölümde baktım arkadaşlar, şey olmuş, hep böyle düz çıkmış ekran. Bir dakika. Ekran yamuk çıkmış yani. Bu bölümde inşallah öyle olmaz. Hemen Survivor moda geçmiştik. En son ben bu camları döşemiştim arkadaşlar. Burada 3 tane kapımız olmuş. Bir dakika, bizim kapılarımız nereye gitti? Kapılarımız yok ama şimdi yeniden kapı koyalım, ne olacak? En son arkadaşlar ben camları tamamlamıştım. Ondan sonra bir de kapı dikmiştim. Kapılar burada mı? Kapılar nerede ya? Kapıları bulamadım. Bize bir tane de yatak lazım. Bir tane olsun. Bir tane kapı. Ondan sonra bize bir raylı sistem lazım. Bayağı bir çok. Şunlar da 64 tane alalım. Bir de bize chest. Bize iki tane chest lazım. Şimdi arkadaşlar bunlara ben odunları koydum. Balta, odunlar, yemekleri de alalım. Ben buraya neyi koyayım? Neyi koyacaktım ben buraya? Şu yatağı nereye koyalım biz? Şimdilik şöyle bir kalsın. Bir tane kapıyı biz buraya koyalım. İçeriden koyalım. Daha güzel gözüksün. Buradan iki tane daha kapı alalım sonra. Tamamdır. Lan. Sistem bakıldığında kötü. Ama normal bakışta güzel gözüküyor arkadaşlar. Şunlar arkadaşlar şey vardı bende ya, bir tane mod vardı. Şu camlar pürüzsüz gözüküyordu. O modu bulamadım. Ama yakında bulurum, onunla video çekmeye başlarım. Süper mod arkadaşlar. Her şeyi falan güzelleştiriyor. Camlar pürüzsüz oluyor falan. Biz buraya bir raylı sistem çekelim.
Hop, tamamdır, kıralım. Buraya bundan döşeyeceğiz. Burası madene gitsin. Lan yanlış yere döşedik. Şöyle teker teker. Hop, arada boşluk. Hop, tamamdır. Lan yanlış koydum. Seri seri gidiyordum. Tamam, artık seri seri gitmeyeceğim. Çünkü yanlış koymaya başladım. Şimdi geri kırmızıları döşeyelim. Daha şimdiden 3 dakika olmuş. Dakika 4 dakika. Aslında koyulmuyor. Creeper'lar gelip falan patlatmasın diye. Yanlara bir de duvar döşeyelim arkadaşlar. Nerede o duvar? Ya da şu demirlerden mi döşeyelim? Döşeyelim. Arkadaşlar şu komp bas bilmem ne falan var işte arkadaşlar. At ya da hayvanlar için kullanılıyor ama bir deneyelim. Şu ana kadar hiç denemedim. Pusula nereden geldi? Pusula gelmiş elimize. Aman kalsın. Ne döşeyecektik? Taş. Hangi taştan döşeyelim? Glass block. Şimdi hangisinden döşeyelim ya? Gravel mi döşeyelim? Şundan döşeyelim. O da boş ver. Tamam, bundan döşeyelim. Tamam ya, bundan döşeyelim. Koş. Şöyle yanlara iki tane döşeyeceğim. Burası da böyle olsun. Şu yana da bir tane daha çekeceğim. Bir dakika, öyle olursa. Ha tamam.
Şöyle ortaya da biz bir duvar çekelim. Tam güzel olacak ya. Arkadaşlar bir buraya duvar çekeceğim. Bir ortaya duvar çekeceğim. Bir de buraya duvar çekeceğim. Eğer dışarı çıkmak istersek, bir dakika, dışarı çıkmak istersek diye bir de şuraları açalım. Kazma. Her şey full. Tamam. Bunu koyalım. Koş, koş, koş. Arkadaşlar yakında 13.0 çıkacak. Ben o yüzden 13.0'ı bekliyorum. 13.0'da şey kuracağız arkadaşlar. Ne deniyor ona? Bir şeylere bağlıyoruz ya arkadaşlar. Hani tuzak şeyleri oluyor hani. Tuzakta yapıyorlar hani bilgisayarlardan filan. Mesela kapının önüne bir şey koyuyorsun. Bastığında kapı açılıyor filan. Onlar filan gelecekmiş. Yazıyordu ama daha demin unuttum. Tamamdır. Yetmeyecek ya. Çat çat çat. Pat pat. Şimdi o zaman bize bu demirlerden çok, bu taşlardan çok lazım. Nerede o taş? Buradaydı ama. Hı. Bu mu? Yok, bu değil. Nereye gitti lan o ya? Hı. Hop. 3 tane 64'lük aldık. Tamam. Tamamdır. Seri seri dizdik. Sol tarafı artık en sona bırakacağız.
Major Lazer.
Hop. Çat çat çat. Tamam, ne oldu bu kadar? Tamamdır. Arkadaşlar önceki videoda demiştim. Önceki videoda da demiştim. En fazla 10 dakika sürecek de. 8 dakika oldu. Bu bölümde aslında evin çatısını yapacaktık. Ama ne yapalım? Şeylere. Neydi onun adı? Bir kat daha mı çıkalım? Bence bir kat daha çıkalım. Ben.
Tamam, bir kat daha çıkacağız. Arkadaşlar ben önceki videoda tekrarlıyorum ben laflarımı ya. Aman her neyse, biz geri dönelim konumuza. Döşeyelim bunların hepsini. Tak. Takır takır. Lan. Hop. Hop, tamamdır. Hadi lan. Arkadaşlar bir de ben YouTube'dan baktım. Çocuğun teki çekmiş. Anam. Modlu Survivor'da şeymiş arkadaşlar. Survivor modda oynuyor çocuk. Ama benim bildiğim Survivor modda oynanıyor da. Her şeyi kendin bulmuyorsun böyle. Bazı yerlere gidiyorsun. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Tam hatırlamıyorum da. Ben videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar bayağı bir çalıştım. Onu da yarın göstereceğim. Yani bir dahaki bölümde, 3. bölümde. İkinci bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Ben ne olduğunu siz tahmin etmeye çalışın bir de. Elimde bu kadar toprak çıktı. 1 2 3 4 5 6 tane falan 64'lük toprak çıktı arkadaşlar. Gerisini siz tahmin edin. Ne yapmış olabilirim? Bunlar, bu da gitsin. Bir dahaki bölüm için. Bir dahaki bölüm için bize ne gelsin?
You're rocking with Major Lazer.
Bize taş lazım. En iyisi bitireyim arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Her türlü yorumu açığız. Görüşmek üzere.